Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun serisiyle karşınızdayız. Oyunumuzun adı ekranda da gözüktüğü üzere Scheming Through the Zombie Apocalypse. Bölüm iki Kafes. E, tamamen İngilizce odaklı bir oyun. Türkçe dil desteği bulunmuyor. Olabildiğince kendi İngilizcemin yettiği kadarıyla çevirmeye çalışacağım. E, tek bakış şeklinde olacak. Sararsa ikinci belki üçüncü bölüm gelebilir. Onu bölüm içinde kararını vereceğiz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve e, açıklama kısmındaki ayrıntılı linklerden destek olmayı unutmayınız. Hiç vakit kaybetmeyelim. Start diyerek e, zombi ap- apokalipsine, zombi kıyametine giriş yapalım. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Mouse'la mı oynanacak yoksa e, gamepad desteğiyle mi? Galiba mouse oynanacak.
Up and at 'em, sunshine. Dude, it's sunset already.
Merhaba tatlım.
How long did you sleep?
Dude, zaten hazırdım diyor. Çok uzun zamandır uykudayım.
Relax, it's the apocalypse.
Sakin ol, bu sadece bir kıyamet.
Well, at least we finished the Return of the King before bed. I still can't believe we had to do this.
Kralı yatağından uyandırmayacaktınız.
Hey, so you were the one yelling the whole night in the lobby?
D V D'de izlediklerim gibi aynı.
Okay, you know, it's pretty rude eavesdropping on animals.
Okuyamadım. Ee, hayvanlara falan filan bir şeyler bırakıyor.
Nobody was able to sleep because of you two. I kept hearing zombie noises and shouting.
Siz ikiniz konuşurken uyuyamadım diyor. Ve zombilerin sesleri ve daha fazlası. Ee, garip sesler. Siktir git diyor. Git e, Frodo'nun sandalyesinde dinlen diyor. Ee, Davy Orc Silly. Bunlar sadece ork mu? Silly derken adamın adı mı Silly lan acaba? Yok, o zaman büyük harfle yazarlar. Ee, siktirsin gitsin sandalyede uyusun.
Piss off, we were cheering for Frodo.
Unbelievable. I'm reporting you.
Benimle böyle konuşmana inanamıyorum diyor. Seni raporlayacağım diyor.
I'm reporting you as well.
Kesinlikle.
Hey, it's not our fault our crappy room doesn't have a T V.
Er, ben de raporlayacağım diyor. E burası bir televizyon değil diyor. Senin istediği şekilde konuşabilir diyor. Anda siktirdi gitti işte. E, we should talk about what happened last time. Biraz önce ne oldu diyor. Hadi gidelim diyor.
We should talk about what happened last time. Why? Because you made a lot of mistakes. I made mistakes?
E, birçok hata yaptın diyor. Nasıl bir hata yaptın?
Yeah. So after using up all resources from your apartment, you sent me out to scavenge, I ran into a drunk parrot and freaking bulls, who you provoked with racial slurs.
Evet. E, tüm kaynaklarımızı apartman için harcadın diyor. Hırsızlara kaptırdın diyor. Sarhoşsun diyor. E, çirkin toplarım var diyor. Anlam. Racial slurs. Bu oyun ağır İngilizce içeriyor. Beni aşıyor. Dumb cows. İnekler. Şişman inekler. Kes, e, I didn't actually kill e, the beef. Kesinlikle haklısın. Etleri yememeliydim diyor.
I didn't actually call them beef. I, I casually mentioned beef in a sentence, and they went berserk. Yes, followed me back and robbed us.
E, evet diyor. Var, e, kılıç savarı çağırmalıydım diyor.
But we stole their scavenging guild map.
Eşeklerle kapışması için diyor.
And then you had the idea of convincing others to scavenge for us using those locations.
E, bir tane e, scavenge neydi lan?
Surprisingly, somehow it worked.
Çöpçü gibi bir şey miydi?
and we got a few animals to help us.
Apokalipsin hırsızları mıydı bu scavenger'lar?
Finally, we found the guild and signed up.
Kaçırdım detayı. Oyunu da kaçırdık.
So what's the lesson? I don't know. Don't insult bulls?
Ee, ağır İngilizce konuşuyor hocam.
Or don't bring them back to hot.
Çok hızlılar. Hiç bana bir çevirme fırsatı vermiyor ki.
Eh. All right.
Yetişemedim.
Time to start scavenging, I guess.
Hadi scavenger'ları bulma vakti diyor.
Our stay expired this morning already.
Zaten çok geç kaldık diyor.
Does it feel crowded in here to you?
Sen de diyor, duyuyor musun bu sesleri diyor.
Hey, what's with all these new bloods?
Yeni bir kanın kokusu bu.
One moment.
Bir saniye bekleyin diyor.
Wombi? What are you, what are you doing here?
Bombi.
Hi, friends.
Burada ne işin var? Selam dostlar.
I live here.
Hala yaşıyorum.
Since when?
Since the bulls brought me.
Ne zamandan beri?
I'm confused.
Sen beni terk ettiğinden beri kafam karıştı.
My new friends made me a member.
Kendime yeni arkadaşlar edindim dostlar.
They also said not to talk to you.
Onlarla uzun uzun konuştuk.
Bye.
Yanlarına gitmeyin.
Wait, just what the hell is going on here?
Görüşürüz.
Something smells fishy.
Burada ne oldu? Hiçbir bilgim yok.
The bulls bring these other animals too?
What the fuck. Galiba diyor hayvanlar taşakta neymiş diyor.
Uh, hold up.
Bilmiyorum diyor.
What does this jam mean for us? Are all the rooms filled up?
Neydi kastetti acaba diyor. Daha fazla odamız var bizim.
We always keep a few exclusive rooms open. They're expensive, though.
Ee, gizli odalar var diyor. Sadece oraya önemli görevli olanlar
How expensive we talking?
one thousand guild points a night.
girebilir. Kiminle konuşmamız gerekiyor?
Fucking boiled cabbage!
yüz gece geçirdikten sonra falan filan diyor.
We've made some changes since we realized that animals were.
Oh shit.
Hayvanlarla mı yüz gece geçirmeye geçmişiz?
Don't you see what's going on? The bulls are crowding us out of the guild!
Neler olduğuna bilgin var mı?
Those fucking
Taşaklarımızı kapıyorlar. Saçmalama. Kettle. Kettle bildiğimiz kettle mı? Turds. Burgers. Burger.
burgers. <laughs> This is losing its charm, Hank.
Sen bir kaybedersin Hank.
Okay, those fucking
Tamam tamam. Fark etmez diyor. Skirt sticks. Beef cakes. Beef cakes. Biz beeflere gidiyorduk.
beefcakes. Eh, I, I just woke up. I'm not in the zone yet.
Uh, please stop intimidating fellow members.
Daha dışarı çıkmaya hazır değilim diyor.
Now, as I was saying...
O ne işe yaradığınızı unutmayın diyor üyeler diyor. I was saying, size daha önce anlatmıştım.
Speaking of the bastards.
Buradan gerçekten Balls, ulan balls balls boğa mıymış kastetti?
Uh, okay, Hank, let's not... Oh, you think you can crowd us out?
Ben de taşak anlamında kullanıyor sandım.
What are you assholes prattling about?
Hey, Hank, they watched the movie too. Don't play dumb, you.
E Hank, fazla film izlemişiz galiba. Don't play dumb. İnek. Sorry sek. İnek inek. Küfür edelim abi.
Cow.
Huh? Is that offensive?
Bu fazla agresif oldu diyor.
I don't know, Bonnie. He's just calling you a female.
Bilemedim Barney. Galiba diyor, dişilerimize sesleniyor diyor.
Wait. Does that mean that I'm being offensive for taking offense at being called a woman?
Ben şimdi ona gösteririm ofansif konuşmanı diyor. Kadınlarımıza nasıl seslenilmiş öğreteceğim diyor.
We're gonna need to think about this one.
Galiba bunu bir kez daha düşünmemiz gerekiyor.
Eh, let's let this slide for now. We got work to do.
Ey sersem kafa.
Don't get your hopes up, assholes.
Bugün işim var. Şimdi ayak altından çekil.
We'll find a way to get those points.
Ben de puan toplamaya çalışıyorum diyor.
Ah. Oh, uh, by the way, uh, do you guys have some guild uniforms available?
Restleşiyorlar. Sizde daha fazla üniforma var mı diyor.
Uh, no.
Ee, hayır.
Ah, cabbage. What for?
İnanamıyorum çöpçüler.
I wanted to start the day by introducing my Principle.
Ne oldu?
Never mind. Let's buzz out of here.
Ee, otoritemi sarsmamı istemiyorum diyor. Beni takip et. Kayıt aldı. Diyalog odaklı bir oyun. Anında yola çıktık.
I can't believe those motherfuckers.
Nasıl zombi apokalipsi lan bu?
We'll show 'em. We'll get that grand just to spite them.
Hiçbir tane zombi yok.
I don't know, Hank. We already lost half a day sleeping.
Bilmiyorum Hank.
Don't worry, I'll figure something out.
Dün geçen gece çok uyumuşum diyor. Bazı şeyleri kaçırdım.
Eh.
Merak etme, ben sana her şeyi anlatırım.
Hey, there's some animal ahead.
Bir tane hayvan bulmamız lazım.
First, today's lesson, look like a professional.
Bak önce e, beni iyi dinle. Pro, profesyonel bir şekilde yaklaşım lazım diyor.
That's a lesson? It's more like a point, but an important one.
Bu çok önemli bir nokta.
When you're selling something, animals don't evaluate just the product.
Ciddi ciddi önemli. E, satın alınacak hayvan bulmamız lazım diyor.
They also evaluate you.
Sonra diyor onu dönüştüreceğiz diyor.
Wonder how you made a living. Focus, Larry.
Buna inanamıyorum.
If you don't seem professional, they won't take you seriously, even if they need exactly what you're selling.
Odaklan Larry. Profesyonelce davran ve asla korkma. E, değerli mal bulduktan sonra onu satacağız diyor. Whatever you say Hank. Sen ne diyorsun Hank? I suppose that makes sense. Bu, bu saçmalık. I, if they actually need it, they won't care what you like. You look like. Bu saçmalık, neye benzediğini bile bilmeden diyor onu nasıl beğenebilirsin diyor. Birbirimize giydirelim. O zaman daha keyifli oluyor.
Bullshit. If they actually need it, they won't care what you look like. They do. I worked with this rookie who couldn't sell cabbage to a rabbit.
Katılıyorum. Ama biz acemiyiz diyor. Bunu kim takar diyor.
Interested customers would call in, ready to buy, but he close.
Ben tavşanım diyor. Ama garip alıcılar bulabiliriz diyor.
I get redirect their calls my way every time.
Para edecek. Benim yolum her zaman doğru yoldur diyor.
Started closing deals only after I taught him how to change his presentation and tone.
Ee, başlamak için bir anlaşma yapmıştım diyor. Onu yerine getirmeliyim.
Every animal wants to buy from a professional.
Her seferinde hayvanları satın alacak profesyoneller buluruz diyor. Wait, if, if what if you are selling water in the desert? Çölde su satmaya çalışmak seninki diyor. When you put in the way. Nereye gidiyoruz diyor. Seninki çölde su satmak gibi bir şey diyelim.
What if you're selling water in the desert? Of course, the situation changes things.
Bazı şeyleri değiştirerek tabii ki.
Confidence, tone, sharpness, these constitute a professional attitude.
Kafanın karışmasını anlıyorum. Ama ısrarla aynı şeyi söylüyor.
Now, let's try your best now.
Profesyonel davranmasın diyor. Şimdi tekrar beni dinle Harry.
Jeez, get a load of this one.
Jerry.
It's kind of disturbing.
Bu yolda bir şeyler var diyor. Bu biraz ürkütücü.
Hello, sir.
Merhaba dostum. Fare geldi.
Peace and mercy to you sinners.
Ee, barış ve merhamet dostum,
Sinners?
Well, we're all sinners, don't you see?
nasılsınız? Sen Sinners'ları görmüyor musun diyor.
Lord sent a flood to drown us all.
Her yerdeler diyor.
Oh, shit, now there's a flood too? Where? I think he means metaphorical.
Başka bir, bir yeme kaynağı mı diyor.
Like a Bible thing.
Hell on earth!
Baloncuklar gibi diyor.
Demons walking the earth!
Cehennem dünyası diyor.
Eternal doomsday has descended upon us.
E, şeytan buralarda dolaşıyor diyor. Her patlayan cehennem gününde burada diyor.
No, Larry, he's pretty literal about this. Now listen, buddy.
Bu küçük ay tavşancık kafayı yemiş diyor. Beni dinle. E, Lordumuz tarafından bir mesaj ilettik diyor. E, Lord, buna mesajı direkt aktarabiliriz fareye. Ya da Lordumuzun bir mesajı var, onu iletmeliyiz diyor. Yani Lordumuza bir mesajımız var, onu bulmalıyız diyor.
We were sent by the Lord to find
Lord'u bulalım.
You mean the God?
Tanrı'yı mı kastediyorsun?
you. Yeah, yeah.
Evet evet, that guy. O adam.
Is this for real?
Bu gerçek mi?
Nice for sticking to your Latest principle. Sounds professional means different things to different prospects.
Evet, en son prensesler bizi bu işi karşı profesyonel bir şekilde halletmeliyiz. Her şey değişiklik gösterebilir.
Sorry, buddy, give us a second. Are we really going to exploit this delusional animal?
Evet, bizi o gönderdi dostum diyor. Ee, bize an, a, animallardan bahsediyor yine. Why would you think animal e, hayvancıkların gerçek olmadığını düşündüm. We are just helping him. Ona yardım edebiliriz diyor. Bunu söyle.
Why would you think that? Because he's an animal of faith?
Ne düşünüyordun ki diyor. Animal yani
No, I don't mean... So, anybody with a little faith is crazy to you?
bu inanç meselesi diyor ya da delilik meselesi.
Stop twisting my words.
Kafamın karıştırmayı bırak.
Take a good look at him. Listen, this poor thing needs some kind of a sign.
Sadece yola bak. Beni dinle. Bu çok önemli bir görev. Şaka yapamayız.
Something to keep him going.
Kayıt olmalıyız diyor.
And we can help with that.
Ve sonra herkese yardım edebiliriz diyor.
Hank, this is not... Do you want him to lose all hope and jump off some bridge?
Hank söz kesiyor sürekli.
You know what? I give up.
Köprüden aşağı atlamak ister misin? Bak bana bak.
Whatever.
Neyse ne.
At least he'll have some company for once.
En son seninle takıldığımızda şirketi batırmıştık diyor.
Maybe restore some sanity.
Belki de biraz e, restore yaparak oraya dönebiliriz diyor.
Sure, there you go. What's going on? Don't worry about it.
Neler oluyor? Merak etme.
We were just, uh, checking your sin record with the big guy.
E, kayıtları kontrol ediyoruz küçük adam diyor.
So listen.
Mesela beni dinle. Is, is not too happy with you. Hiç birlikte hiçbir zaman mutlu olamayacağız diyor. He is almost giving up on you. Ee, bize yardım edersen işin büyür diyor.
He's almost given up on you. But we pleaded for him to give you another chance.
Bunu planlamak için vaktimiz oldu diyor.
So you'll be put on a test.
Değişiklik yapamayız diyor. Virtue, faith, merit. İnanç.
Of faith.
Bu bir inanç.
I knew it. I prayed and he answered.
Ay biliyordum diyor. Benimle birlikte dua ederseniz cevap alırsınız diyor.
And will my sins be forgiven?
Katılıyorum. O zaman gelin bana katılın diyor.
I don't know, buddy. You did some pretty nasty stuff.
Katılmıyorum buddy diyor.
I did. Is this about my stupid demon brother?
Öldü mü? Benim şeytan kardeşime aptal mı diyorsun sen? I don't know. Uh, yes.
Um, yeah, it is.
Damn him!
Değil mi?
Always messing up my life with his good looks, even now.
Buralarda bir aksaklık olmalı diyor. Şu an bile.
Right.
Doğru.
But listen, we, I, I, I mean, he, want you to
Bak beni dinle. Yani onu kastediyor. Tanrı'yı kastediyor. Pass the Scavenger Trail. Ee, çöp çatanların bu scavenger neydi ya scavenger? Ee, bunun Türkçe tercümesi bu kendilerine sağdan soldan gasp ederek millete bir şeyler topluyorlar. Çete oluşturuyor bu scavenger'lar. Haydutlar gibi bir şeydi ya bunlar. Neyse tam bulamadım çevirisini. Aslında dilimin ucunda da scavenger. Haydut gibi bir şeydi yani. Apokalipsin haydutları bunlar da tam Türkçe manası biraz böyle komediyle bağlantılı bir terimleri vardı bunun Türkçe karşılığında. Neydi acaba ya? Çok takıldı aklıma. Ee, Peste, self, sefillere yolu aç diyor. E, yolu hırkızlara aç diyor.
pass the scavenger trial.
Hırkızlara açalım yolu.
Yes, yes, I'll pass the trial.
Yes.
Tamam, yolu açmaya çalışacağım diyor.
You're scavenging the Um,
Kesinlikle. Ee, cümlesi tıkandı.
the cookie store, I guess.
Cookie Store'a gitmemiz lazım diyor.
You serious? You chose a cookie store for the trial?
Gerçekten ciddi misin? Cookie Store için mi yapıyoruz bunları?
It's the only place nearby.
Sen bana plana sadık kal.
I want him to start scavenging before he changes his mind. He's highly unstable, Larry.
Ee, Scavenger'ler her şeyi yapabilir diyor.
Come on, my son, climb aboard.
Thank you. Thank you so much for this.
Arabaya atladık lan, bulduk ilk animalımızı. Harbiden here we go again. Convince the first animal to be your scavenger.
Behold, a cookie store.
Harbiden animalı bulduk.
What does the Almighty want me to do?
To brave the valley of death, fear no weirdos, and to bring us all the loot.
Ee, ölüm vadisine hoş geldiniz diyor.
He wants me to bring you all the loot?
Burada yeterince kadar loot bulabiliriz. İnanırsan bulursun. Ee, önce cookie'ler.
Well, it's mostly just cookies.
Sadece kurabiye almaya gidiyor.
All right, if that is his will.
Tamam. Nasıl isterse. Ee, W A S D ile yönetebiliyoruz.
So he, he wants these cookies?
Yes, cookies.
Sizde kurabiye var mı? Ee, evet sadece kurabiye.
Okay.
Tamam. Lan bu benim yerime iş yapıyor. Current loot, scavenger loot. Al hocam.
Here's some more candy.
Daha fazla şeker vardı. Onu da al.
There are also some tools left here.
Pick 'em up.
Ee, tool'ları da al.
That's all.
Hepsi bu kadar.
There's another door.
Burada başka bir kapı daha var.
Going.
Aç bakalım.
There's a demon in the other room. Demon?
Şeytanın odasına giden bir yol diyor.
Yes.
You mean a weirdo?
Şeytan.
A biting devil.
Büyük bir şeytan.
A possessed, wretched creature of...
Yeah, yeah, he's weirdo.
Dev bir yaratık. Evet evet o orada. Weirdo weirdo. Tell us more. How come he didn't attack you yet? Buraya nasıl gelmiş diyor.
How come he didn't attack you yet?
I think he's sleeping.
Galiba şu an uyuyor diyor.
He's next to a few big boxes of cookies.
Büyük kurabiye kutusunun orada uyuyor diyor.
There are some smaller boxes around as well.
Ko- küçük kurabiye kutularının olduğu yerin orada da uyuyor diyor.
Jeez. Zombies don't sleep, he's dead.
Zombi uyuya dalmış diyor.
Just get in there. Wait a second, Hank.
Hemen onu alın. Bekle Hank.
Where did you get the idea that zombies don't sleep? Where did you get the idea that they do?
Zombinin uyumaları normal mi sence diyor.
A rat's life is on the line.
Kimin ne yaptıklarını ne bilebilir ki diyor.
You can't go off a hunch. Larry, never in my life have I heard of a sleeping zombie.
Benim hayatımı uyuyan zombilerden daha önemli değildir diyor.
Where would you hear about him? From movies? We've been out here for just one day.
Hiçbir film izlemedim diyor.
Look, Larry, some things just make sense.
Bak Larry, bazen bazı şeyler istediğimiz gibi olmayabilir diyor.
What's going on, guys?
Neler oluyor dostlar? Just convening with the Lord a little bit. Nothing to worry about.
Just, uh, convening with the Lord a little bit. Okay, listen.
Lord için biraz alalım diyor. Bak dinledi. Loot boxes that are around. Loot the big boxes next to the weirdo. Ee, başka kutu arayabiliriz diyor. Ee, zombinin tuttuğu kutuyu almaya çalışabiliriz diyor. Ee, bir şey fırlatıp Weirdo'yu oradan kaldırıp öldürmeden alabilir, kurtarabiliriz diyor malı diyor. Algısını şaşırtacağız diyor. Bence loot'u almaya gidelim.
Loot the big boxes next to the weirdo.
Okay.
Fareden her şey beklenir. Anında aldı lan. Oo. Cookie. Alamadım. Lollipop on dörde yirmi beş. Lollipop'un birini bırak. İkisini de bırak. Tamam. Lollipoplar dört para ediyor. Ama elimize aldığımız kurabiyeler on dörde yirmi beş para ediyor. Ee, Guild e, kendi klanımıza satarsak on dört altına büyük ihtimalle, başka alıcılar bulursak yirmi beşe satacak. Kurabiyeler beşten gidiyor. Şekerler dört ile iki arası gidiyor. Bunlar Guild'de para ediyor. Dışarıda para etmiyor. Klanda para ediyor. Ee, oltamız var. Güzel. Yeterli.
Oh, hazelnut cookies.
Bak.
My favorite.
Don't get too carried away.
En sevdiğim kurabiyeler diyor.
Loot is your offering to the Lord.
Tamam, alacağımız kadar aldık. Artık Lord için geri dönme vakti diyor.
Oh, yeah. But surely the Lord would spare his lowly servant a single cookie?
Ama Lord bu kurabiyeleri de beğenirdi diyor. Yalnız cookie'ler bunlar. Don't succumb to temptation. Didn't you hear what I said? Sana söylediğimi duymadın mı diyor. Tekrarlamam mı lazım diyor. Sakın yapma. Çok tehlikeli.
Didn't you hear what I said?
Has the Lord truly decreed that I must starve amongst his plenty?
Ee, Lordumuz çok acıkmış olabilir diyor.
Hank, we can let him keep one. It's not about what we want, it's about what God wants.
Bu bizimle alakalı değil diyor. Tanrısıyla alakalı diyor.
Just one cookie, Lord, to soothe my aching belly.
Sadece bir cookie Lord.
Lord giveth, and the Lord taketh away.
Zombi yiyecek şimdi bunu. Kesin. Ee, Lord başka yoldan gitmiş olabilir.
Today he taketh your cookie.
Bugün diyor kurabiye yeme günü diyor. Anında zombi yedi.
It bit my finger off!
What?
It bit my finger off!
Ne? Red lost his finger.
Sleeping one?
Parmağını kaybetmiş. Aa, kovalıyor. Karga kovalıyor. Zombi karga.
Drive, Hank, drive!
Sür Hank sür. Lan bu dönüşmesin sonra.
You bastards! I'll become a demon because of you!
Seni alçak. Hepsi şeytanlığın yüzünden.
You told me that zombies don't sleep.
Sana söylemiştim. Zombi uyuyor demiştim.
I had a pretty good hunch.
Ee, galiba biraz acıkmış. It's a weirdo, not a zombie. O weirdo diyor. O bir dallama diyor. Zombi değil diyor. This one must be an anomaly. Bu ana, e, anomali dışı bir durumdu diyor. Anormal, e, normal, anormal bir durumdu diyor. The weirdo was a talking and nap. That's...
This one must be an anomaly.
I got bit. I'm done for.
Galiba işim bitti, ölüyorum diyor.
Luckily, your whole finger was bitten off.
Sadece parmağını kaybetti. Hiçbir şey olmaz diyor. This was all just a e, tease from the God. Bu Tanrı'nın hediyesi diyor.
All of the injected flesh is gone. You are safe. Ee, ısırılmış parmağını zaten diyor enfekte olmuştu. Atmıştık onu diyor. Artık güvendesin diyor.
All of the infected flesh is gone. You're safe.
Are you sure about that?
Emin misin bundan diyor.
Yeah, that's how it works.
Evet, her zaman böyle işe yarar. Hmm.
Think about all those movies where somebody gets bitten. Then they cut off the arm so they don't get infected.
Daha fazla enfekte kapmayacaksın, merak etme.
Yeah, but...
Evet, doğru.
Well, the weirdo did your job already. Hey, Larry, you can put the saw back in the glove compartment.
Weirdo'nun işini hallettik diyor. Şimdi diyor gitmemiz gereken diyor departmana gitmeliyiz diyor.
I guess that makes sense. I live!
Galiba haklısın diyor. Evet, yaşıyorum.
And for the final part of your test,
Son bir testimiz kaldı. Give the cookie away. Let us help you with the cookies. Cookie'ler sana yardım edebilir. Şimdi cookie'leri verme zamanı.
give the cookies away.
Um, you know, I didn't really expect that I'd lose a finger.
Parmağımı kaybetmeye göre benim olabilir diyor bunlar.
So?
So I feel like I should keep half the loot.
Galiba e, istikakı kendime sakladım diyor.
Are you crazy?
Sen deli misin diyor. You want to fail the test. Bu testten başarısız mı çıkmak istiyorsun? I won't let you fail the test after getting this far. E, onu bize vermezsen diyor seni ileride atarız diyor.
You want to fail the test?
No, I'm sure God will understand.
Galiba Tanrı'yı dinlemeliyim diyor.
I mean, I lost a finger. I bled a lot.
Ama parmağımı kaybettiğime göre
He knows I need food right now. And I did the hard part of the test anyway.
o istikak bende kalmalı diyor.
No, this is the
Bu da bir test sonuç diyor. Ee, hard part of the test. Testin en zor kısmı bu. Ee, gerçek test mi bu test?
hard part of the test.
For me, losing the finger was the hard part.
Benim için değil. Ben parmağım kaybettim. Benim hard, e, zor testim bu diyor.
Sorry, but here's half of the loot.
Sorry.
Oh, fucking cabbage.
Loot'u vermiyorum diyor. Seni sahtekar diyor. Vermiyor lan. Kavga mı edeceğiz bunun? iki yüz otuz dört P'si var. Ver lan hepsini. Çalayım kutusunda. Eksi iki yüz. O limitim doldu. Al sana bunu vereyim. yüz beşe düştüm eksi. İtibar mı kaybediyorum? Ha, bir kısmını ona bırakacağız. Fishing. Buradan balık avlarım. Bunlar önemli. Kurabiyeleri vereyim. yetmiş iki kaybediyoruz daha. Bütün kurabiyeleri al. Oğlum hepsini aldın lan. Ee, dengelendi mi? on dört istiyor. Artı on bile oldu. sıfır oldu. yüz on yedi, yüz eşit böldük diyor. elli elli böl diyor. Ee, bunlar işime yarar. dört tane de kurabiyem var. Tamam. Yarı yarıya.
Okay, this is where Our paths split.
Eşit böldüm diyor.
Thank you for this.
Teşekkürler bunun için diyor. Vay öküz.
Thank you so much.
Her şey için teşekkürler.
Be sure to send your regards to the big guy.
Ee, Tanrı, büyük adamı bizi Tanrı'dan gönderildi falan filan söyle.
Bye.
Hadi görüşürüz ya.
You've been awfully quiet.
Çok sessiz duruyorsun diyor.
Hank, we are getting into some seriously dark territory here. We're way past my boundaries.
Sen beni dehşete düşürdün diyor. Az da ölüyorduk diyor.
Accidents happen. We manipulated a delusional animal, and he died!
Merak etme diyor. O hayvanı diyor manipüle ettin diyor. Az da ölüyordu diyor.
Used religion to get an animal to do what we want. It's hardly a fight.
Merak etme, o sadece bir hayvandı diyor. Art, artı olarak yeni bir bölgeye geçiş kazandık diyor.
He was half-starved and on the brink of insanity. We didn't manage to manipulate him just because he was religious.
Bu insanlığını kaybetmiş bir hareketler içindesin diyor.
Come on.
Onu manipüle etmeyi bırakmalısın diyor. Hadi ama.
Let's get the rest of these points by nightfall.
Zorlu bir gece geçireceğiz diyor.
So, what's the plan?
Yani planı ne?
Cruise around till we run into another prospect.
Etrafı dolaşmalıyız. Yeni yol haritası bulmalıyız diyor.
Just drive carefully.
Sadece dikkatli sür. Ee, bundan sonra kontrol bendeymiş. W A S D. One'ı ben kullanacağım. Eğer güzel bölüm. Çeviride aksaklık olabilir ama bence bir ilk bakışı burada bitirebiliriz. Ben kısmen sevdim. Ee, hikayenin ikinci bölümü galiba gelecek. Yani yüzde doksan ihtimalle hikayenin ikinci bölümü gelecektir. İlk bölümde neler yaşadık bir küçük hatırlayalım. Ee, bizden hayvan bulmamızı istiyordu. Tabii e, hikaye birebir çevireme yapamadığımız için diyalogları kaçırabiliyoruz ama anladığımız kadarıyla kendi başımıza yola çıkıp yeni dostlar edinip onları kullanarak, manipüle ederek ve ekibimize katarak loot yapacağız. Yaptığımız lootlarla satışlar yapacağız gibi bir durum söz konusu. Her girdiğimiz yerden en yüksek malı bulmaya çalışmamız birinci öncelik anlaşılan. Bakalım ilerleyen bölümlerde bizi neler bekliyor olacak. İzleyen herkese teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve ayrıntılardaki detaylı açıklamaları inceleyerek, oradaki linklere tıklayarak bana desteklerinizi iletebilirsiniz. Yeni oyun serilerinde ve bu bölüm oyunun yeni bölümlerinde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.